Herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yoğun bir gün geçecek benim için. Önce buradaki cihazlarımı, fotokapanlarımı kontrol edeceğim. Ardından birkaç tanesini başka bir noktaya taşıyacağım. Yaklaşık bir buçuk aydır burada cihazlarım. Hedef türümüz vaşak ve bozayı. <clears throat> Bakalım. Şimdi yavaş yavaş yukarıya ilerliyorum. Araziye giriş yaptık. Yoğun bir yağışlı geçti Eskişehir. Arazi oldukça ıslak. Hep birlikte çıkmaya çalışalım yukarıya. Arazinin taşla kaplı yerlerinde ilerlemek daha kolay oluyor. Taşların bittiği yerlerde ise tamamen çamur arabayı çok zorluyor. Hatta bazı yerlerde engelleyebiliyor. Eskişehir yoğun bir yağış aldı. Uzun bir kurak, kuraklık döneminden sonra. Hal böyle olunca da yağan yağmur suları yüzeysel akışla kaybolup gitti. Ve derin etkiler bıraktı. Çoğu yerde yollar bozulmuş. Bakın burada da hiç taşlık yok. Yol çok kayıyor. Yolun üstü kaymak gibi olmuş. Videodan çok belli oluyor mu bilmiyorum ama şu an burada hiç taş yok. Ve aynadan şöyle baktığımız zaman izler belli oluyor. Evet, buranın dibi çok batak olduğu için yolumuz burada kesildi. Buradan sonra yaya devam edeceğiz. Her yer çok ıslak. Biraz hayvan hareketliliği olmuş. Şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle gözüküyor mu? Bakın. Tam bir vaşak geçmiş. Yağıştan sonra, yani dün geçen bir vaşak. Şöyle devam ediyor izlere.
Suyun içinden yaban domuzları geçmiş. Belli oluyor. Bakın arkadaşlar. Ormanda şu şekilde ağaçlarla karşılaşırsanız bilin ki buraları yaban domuzları oluşturmuş ağaçta bu şekilde. Bakın şöyle kılları bile hala üstünde ağacın. Çamur, özellikle çamur ve su kaynağının kenarlarında görürsünüz böyle ağaçları. Bunlar yaban domuzlarının sürtünme ağaçları. Kendilerini kaşıyorlar. Evet arkadaşlar bakın. Yaban domuzu ve vaşağın izi karışık gidiyor burada. Az önce arabanın yanından başlayan vaşak ve yaban domuzu izi hala yol boyu devam ediyor. Ben de yavaş yavaş fotokapanlarıma doğru ilerliyorum. Evet, ilk cihazımın yanına geldim. Evet arkadaşlar, cihazı aldım. Şimdi görüntülere birlikte bakalım. kırk üç tane görüntü var. Bir ay için yani ortalama sayılabilecek bir rakam burası için. Şöyle birlikte bakalım. Evet, burada kuruyorum cihazı. Ve buradan alandan ayrılıyorum. Oo, bir tane vaşak. Çok güzel. Yetişkin bir vaşak. Muhtemelen bu evet su kaynağına geliyor ve harika. Su içiyor arkadaşlar. Bakın yalağın üstüne çıktı. Tam karşımda. Harika. Çok güzel bir kayıt. Oo, bir tane daha. Bu anne vaşak muhtemelen. Çünkü burası onun bölgesi. Evet, yalağın kenarından küçük yavrusu geliyor. Yavrusunu hayatta tutabilmiş. Oo, ikinci yavru da geldi. Yalağın arkasından çıktı o da. Tam bu bölgeden geçiş yapmışlar. Harika. İki yavrusunu da Kasım ayına kadar yaşatabilmiş. Müthiş. Traktörler gelmiş. Oo, güzel bir erkek geyik. Çok güzel. Evet. Çakal. Motor gelmiş. Çoban gelmiş. Koyun sürüsüyle birlikte.
Kurt, tilki. Yine bir kurt gelmiş. Cihazın önünde durmuş. Şöyle birlikte bakalım. Çok güzel bir kayıt. Ay maşallah. Tam buradan geçmiş. Evet. Diğer görüntüleri bilgisayar ortamında inceleyeceğim. Daha çok cihazım var. Yukarı çıkmam lazım. Şimdi hep birlikte yukarı devam edelim. Evet arkadaşlar, hep birlikte gördük. Çok güzel görüntüler çıkmış. Vaşağından geyiğine, kurduna hepsi var alanda. Çok güzel kayıt olmuş benim için. Şimdi diğer cihazlara ilerliyorum. Harika bir ortam var burada. Bakın kaya altlarında toprağı görüyor musunuz? Küçük memeli yaban hayvanları kalmış buralarda. Bakın geyik ve domuz dışkıları dolu her yer. Küçük patikalar var alanda. Şuradan bir patika daha geliyor. Ardıcın altından devam ediyor mesela.
Şimdi kayalıktaki flaşlı cihazıma gidiyorum. Çok güzel görüntüler elde ediyor bu cihazda. Buradaki amacım kayanın önünde vaşağın birbirinden güzel pozlarını almak. İnşallah görüntü vardır. Evet. Mekan burası. Tam burada vaşağın güzel bir görüntüsü almak amaç. Şimdi birlikte bakalım. Kayadaki fotokapanı da kontrol ettim. Güzel görüntüler var. Heyecan verici görüntüler. Benim için hepsi. Şimdi patikadakine gidiyorum. Yolum yarılandı. Geldim sayılır. Böyle güzel bir patikada cihazım. Etrafım full dağlarla çevrili. Güzel bir ardıç ormanındayım. O cihazın yanına gidince hep birlikte görüntülere bakalım. Burası da çok sevdiğim patikalardan. Evet arkadaşlar, bir de arazide böyle otlar olabiliyor, bakın şu ileridekiler gibi. Onları cihazın önünden temizlemezseniz sürekli cihazınız boş görüntü çeker. Ee, güneşin geliş yönünü bile ayarlamanız gerekiyor. Çünkü mesela diyelim şu ağaca kurduk. Şu ardıça kuralım. Güneş nereden dönerse, nereden doğarsa, nereden dönerse onun o ağacın gölgesi sürekli saat gibi burada bir daire çizecek. Cihazınız sürekli boş görüntü çeker. Yine bunu temizlemezseniz şu ağaca kurduğunuzda bu böyle sallandıkça boş görüntü çeker. Mesela burada da var. Bu ardıçın dalları rüzgar geldiğinde şu karaçalının şu dalları bile en ufak bir rüzgarda bakın nasıl sallanacak cinsten hep boş görüntüler çeker. O yüzden cihazınızı kurarken dikkat edin. Bu arada karşıki dağlar efsane gözüküyor. Zamanında oralarda da çalıştım. En arkada görünen Sündüke'nin en üst kısımları. Muhteşem manzaralar. Eskişehir bu dağların arka kısmında kalıyor. Bu dağlardan geldim gelirken. Şimdi cihaza doğru ilerleyelim.
Üçüncü ve dördüncü cihazı da kontrol ettim. Evet, bu arada şöyle vaşak patilere bakın. Ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. O cihazlarımı da kontrol ettim. Güzel vaşak görüntüleri var. Tavşanlar çıkmış bolca. Domuzlar var, geyik var. İstediğim sonuçları alabiliyorum çok şükür. Güzel ve verimli bir arazi oluyor. Şimdi en sevdiğim noktalardan birine varmak üzereyim. Bu arada etraftan tüfek sesleri geliyor. Muhtemelen avcılar yaban domuzu avında. Şimdi diğer cihaza gelmek üzereyim. Vaşak ve kurt patileri devam ediyor yol boyunca. Umarım güzel sonuçlar vardır. Bakın, yavrusu ve annesi kenardan devam etmişler. Hadi bakalım. Umarım cihaz çekmiştir. Burada yolun ortasına çıkmışlar. Evet, geldik. Hadi bakalım. Cihazı söktüm. Şimdi hep birlikte kontrol edelim. Şöyle baştan birden başlayalım. Evet, buraları kurulum aşamaları.
Benden sonra köpekler gelmiş. İleri gittikten sonra ve tekrar gelmişim. Bundan sonra başlıyor. Evet, bir bozayı hemen benim arkamdan gelmiş. Bakın, alandaki insan kokusunu aldıktan sonra hayvan geri dönmüş. Yaban domuzu. Yine yaban domuzu. Yaban domuzu ve vaşak. Evet. Harika. Hedef türümüze bu cihazda da ulaştık. Yerde bir şey kokluyor. Şimdi birazdan oraya bakacağım. Yerde epey bir oyalanmış şurada. Oo, yine vaşak. Evet, anne vaşak. Anne geçiyor. Arkasından iki yavrusu geliyor. Harika. Çok güzel bir kayıt. Karşıdan geliyorlar. Anne burada yukarı bakıyor. Ve devam ediyorlar. Geyik var. Dişi bir geyik. Harika. Tam kadraj almışım neredeyse. Domuz. Yine domuz. Yine domuz. Oo, kurt. Kurtlar var. Görüntüde iki bireyden oluşan bir kurt sürüsü. Oo, yine vaşak. Harika. Sanırım bu alandaki ikinci erkek. Burayı üç tane vaşak paylaşıyor. Erkeğin biri kalıcı, sabit. Diğeri ara sıra görünüyor. Oo, güzel bir erkek geyik. Yine bir erkek geyik. Yine bir erkek. Domuz. Oo, yine bir vaşak. Çakal. Erkek geyik. Oo, maşallah. Çok güzel bir geyik. Ve koyunlar geliyor. Evet. Görüntülerin devamını hemen videonun arkasına ekliyorum arkadaşlar. Çok verimli bir arazi geçiyor. Çok şükür güzel görüntüler alıyoruz. Şimdi yolum karşıki dağlara kadar devam edecek.
Evet, diğer taraftaki tüm cihazları kontrol ettim. Şimdi farklı bir alana geçiş yapıyorum. Yağmur yağmaya başladı. Etraf zaten ıslaktı. İyice su tutmaya başladı arazi. Bir an önce oraya varmak zorundayım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.